Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün dört Ağustos Perşembe günü sizlerle beraberiz. beş dakikalık bir e, gecikme oldu ama şimdi sizlerle beraberiz. Yaklaşık on kişi bizlerle beraber. Yorumlarınız çok değerli. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek olabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir konu, bir haber varsa da yorumlarınızla buraya yazdığınızda ben de okuyacağım. Beraber o konu hakkında da konuşuyor oluruz. Önce bir başlıkları alalım, sonra devam edeceğiz.
Küresel piyasalar İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Temmuz ayı dış ticaret rakamlarını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde I S M Hizmet Endeksi üç ayın zirvesinde. Fitch'ten küresel gıda enflasyonunda iki bin yirmi üçte sert düşüş beklendiği belirtildi. Bakan Nebati gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Evet, başlıkları gördük. Hemen yurt içi haberlerle programımıza başlayalım. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Temmuz ayı dış ticaret rakamlarını açıkladı. Buna göre Temmuz ayında ihracat geçen yılın aynı ayına göre yüzde on üç virgül dört artışla on sekiz virgül altı milyar dolar oldu. Dış ticaret açığı Temmuz'da yüzde kırk, yüzde yüz kırk dört virgül beş artarak on virgül altı milyar dolar oldu. Hemen geçelim bankacılığa. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre sektörün yılın ilk altı ayında elde ettiği net kar geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört yüz virgül beş artışla yüz altmış dokuz virgül bir milyar T L'ye ulaştı. Yaşar Torun iyi yayınlar demişler. Hoş geldiniz Yaşar Bey. Beğenileriniz çok önemli, yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınızla, beğenilerinizle ve videoyu paylaşmanızla bizlere destek olabilirsiniz diyelim ve geçelim. Bakan Nurettin Nebati geçen haftadan itibaren Türkiye'ye para akışı hızlandı. Bundan sonra da devam edecek. Devam eden trendle Türkiye çok farklı bir noktaya gelmiş olacak dedi. Enflasyonun engellenmesi yönünde önemli adımlar attıklarını ve son iki aydır da piyasanın bunu hissettiğini belirten Nebati, Ağustos'ta enflasyonun bir miktar daha düşük olacak olacağını açıkladı. Yatırım uzmanlarımızdan Eda Hanım günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Yüksek enflasyon nedeniyle beş yüz liralık banknot ve on liralık madeni para basılacağına ilişkin iddiaları da Bakan Nebati yalanladı. Bunu da söylemiş olalım. Spot piyasada bir megawatt saat elektriğin fiyatı bugün için en yüksek üç bin iki yüz elli lira, en düşük iki bin iki yüz kırk sekiz lira olarak belirlendi. Tüketici fiyatları bazında Temmuz'da en fazla fiyat artışı yüzde on sekiz virgül altmış altı ile ilaçlarda yaşandı. İlaçlara gelen zamlar sonrasında Temmuz ayındaki en yüksek artışı da ilaçların aldığını söyleyebiliriz. İyi yayınlar, iyi seanslar herkese demiş falan filan kullanıcı isimli bir kullanıcımız. E, Kemal Kün günaydınlar, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz Kemal Bey. Hemen geçelim, yurt içi haberlerini bitirdik. Dünya piyasalarına geçelim. Yaklaşık otuz izleyicimiz var. Yorumlarınız var. Beğeni sayısı izleyici sayısını geçmemiş. Beğenirsek de beğenmeyenler beğenirlerse çok mutlu oluruz diyelim ve devam edelim. İlk haberimiz küresel piyasalarda. Küresel piyasalarda yatırımcıların beklentilerinden iyi gelen şirket finansal sonuçları ve makroekonomik verilere odaklanması pozitif bir seyir izlenirken bugün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararının yanı sıra yoğun veri gündemi izlenecek. OPEC Plus Eylül'de petrol üretimini günlük yüz bin varil ile tarihi düşük miktarda arttırmak konusunda anlaştı. Hemen birkaç yorumda okuyalım. Nazım Koyuncu günaydın, iyi yayınlar de- demişler. Teşekkürler. Emrah Bey, Emrah Özen iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri İ S M Hizmet Endeksi Temmuz'da elli altı virgül yedi ile üç ayın en yüksek seviyesini gördü. E, A B D'de Haziran ayı içerisinde dayanıklı mal siparişleri yüzde iki artış gösterdi. A B D borsaları ülkedeki resesyon endişesine rağmen beklenenden iyi gelen ekonomik veriler ve şirket bilançolarının etkisiyle günü yükselişle kapattı.
Hemen A B D'nin ticari ham petrol stokları geçen haftaki bir önceki haftaya göre yaklaşık dört milyon beş yüz bin varil arttı. Bunu da söyleyelim. Kadir Belek günaydınlar demişler, çok teşekkür ediyoruz. New York borsası günün yükselişle tamamladı. Kapanışa Dow Jones endeksi dört yüz puanın üzerinde değer kazandı ve yüzde bir virgül yirmi dokuz artışla otuz iki bin sekiz yüz on iki virgül elli puana yükseldi. Avrupa borsalarına geçelim. Haftanın üçüncü işlem günü yükselişle tamamlandı. Kapanışta gösterge endeksi Stoxx Europe altı yüz yüzde sıfır virgül elli bir artışla dört yüz otuz sekiz virgül yirmi dokuz puana çıktı. Avrupa İstatistik Ofisi Eurostat verilerine göre Euro bölgesinde üretici fiyat endeksi yani üfe enerji fiyatlarındaki artışın etkisiyle Haziran ayında geçen yılın aynı dönemine kıyasla yüzde otuz beş virgül sekiz artarken perakende satışlar bir önceki aya göre yüzde bir virgül iki azaldı. Hemen şöyle bakıyorum, izleyici sayımız kırk beşi görmüş. Çok teşekkür ediyoruz. İlgilenen, merak eden, haberleri izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz diyelim ve devam edelim. Saint Louis Fed Başkanı James Bullard enflasyonu kontrol altına almak için önden yüklemeli faiz seçeneğini savunurken yılı yüzde üç virgül yetmiş beş ila dört seviyesinde bitirmek istediğini belirtti. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch, küresel gıda enflasyonunun iki bin yirmi üçte keskin bir şekilde düşmesinin muhtemel olduğunu belirtmiş. Dünyanın önde gelen tip çip üret-, üret-, üreticilerinden T S M C'nin C E O'su Mark Louis, A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin ziyareti sonrası Tayvan, A B D ve Çin geriliminde herkesin kaybedeceği uyarısında bulundu. Şehir Sokak'ta Nebati Bey demiş ve gülmüşler e, yorumu. E, Bakan Nebati'nin açıklamaları olduğunu zaten belirtmiştik ve devam ediyoruz. Piyasalara geçelim isterseniz. Yurt dışı haberlerimizin sonuna geldik. BIST yüz endeksiyle devam ediyoruz. Önceki kapanışa göre, yani dünün kapanışına göre otuz altı virgül seksen yedi puan artarken toplam işlem hacmi otuz yedi virgül beş milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endekste gün içinde en düşük seviye iki bin altı yüz altmış dört, en yüksek seviye ise iki bin altı yüz seksen dört olarak görüldü. İstanbul serbest piyasada dolar, dolara geçiyoruz. Reji arkadaşımdan rica ediyorum bir doları göstersin. on yedi virgül doksan altı liradan satılırken euro on sekiz virgül yirmi liradan, e, işlem gerçekleşti. Altının gram fiyatına bakalım. bin on beş liradan satılırken çeyrek altın bin altı yüz on iki, Cumhuriyet altını altı bin altı yüz yirmi dokuz. Dolara baktığımızda anlık olarak şu an on yedi virgül doksan beş seviyesinde gerçekleşiyor.
Euro'da ise on sekiz virgül yirmi altı seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Gram altın düne göre bir düşüş söz konusu. bin kırk dokuz liradan işlem görüyor. Ee, bir de altının onsuna geçelim. Uluslararası piyasalarda yüzde sıfır virgül yirmi bir düşüşle bin yedi yüz elli yedi dolardan Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde bir virgül altmış bir düşüşle doksan dokuz dolardan işlem görmekte. Hemen hız kaybetmeyelim. Geri alım yapan şirketler konusunu bakalım ve reji arkadaşımdan rica edeyim görüntüyü versin. Şişe cama geçiyoruz. yirmi üç virgül yirmi dört T L'den bir milyon altı yüz altmış iki bin yüz kırk sekiz adet alım yaptı. Gedik altı virgül seksen T L'den üç bin elli beş adet alım yaptı. Veriso Holding altmış dört virgül on T L'den on iki bin beş yüz adet ve Arçelik altmış beş virgül seksen üç T L'den yüz bin adet geri alım yaptığını söyleyebiliriz. Evet, bizim haberlerimiz bugünlük de bu kadar. Ee, yaklaşık on on beş dakikalık bir yayın oldu. İzleyenlere, yorum yapanlara çok teşekkür ediyoruz. Bizler hafta içi her sabah dokuz buçukta sizlerle beraber olacağız. Ee, programda emeği geçen tüm reji arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Beğenenlere, yorum yapanlara ve paylaşanlara ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olarak bizleri çok mutlu edersiniz. Desteğinizi hissediyoruz. Hem beğeniyorsunuz hem abone oluyorsunuz. Bunlar da bizim bu işe olan sevgimizi, e, hissiyatımızı arttırıyor. Bunu da söylemiş olalım. Yarın sabah dokuz buçukta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.